Herkese merhabalar. Bugün çok beklenen video geldi. Yeni sürümde minecraft elmas bulma taktiği vereceğim. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha önceki elmas bulma videoları bayağı bir izlendi ve bayağı bir sevildi, like aldı. Ben de bunun yeni sürüm versiyonunu yapmak istedim. Ondan dolayı böyle bir video çekiyorum. Umarım bu da işinize yarar. Ben hızlı bir şekilde madene gideyim. Sonra taktiğe ufaktan başlayalım. Evet, öncelikle böyle bir mağaraya denk geldim. Bu arada meşale sorununu tekrardan hallettim. Bir arkadaş yazmıştı. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Biraz demir toplayayım. Demir kazmaya bayağı bir ihtiyacım olacak. Bildiğiniz eski videolardaki gibi hayatsızca maden kazacağım ve elmas bulacağım. Tabii bu sefer servet 3 yok. Kesin rakamlarla konuşacağız. Kesin sayılarla konuşacağız. Şurada bir mineshaft var. Daha önce geldiğim mineshaft olması lazım. Hocam siz ve şöyle bir patlasanız. Sen de bir patla. Tamam. Eksi 55-60'larda kazmanızı önermiyorum. Oralarda genelde bayağı bir lav oluyor. Yani çıkarsa bile bütün eşyalarınız lavda yanabilir. Ondan dolayı kazmayın derim. Burada da altın var, bunu da alayım. Spawner var ama işimiz spawnerla yok. Şu an eksi 45'teyim. Eksi 42-43 arası. Artık size hangisi yakın gelirse. 43'ten başladım. Lavın kaynağına doğru kazacağım. Umarım bir sıkıntı olmaz. Şimdi ben bayağı bir kazdım ama şöyle bir sıkıntı fark ettim. 1-2 blok daha aşağıya kazmanız gerekiyor. Çünkü elmasları kıl payı kaçırabilirsiniz. Genelde öyle oluyor. Elmas! 2, hocam 3, 4, 8'li elmas. Yani taktik gibi taktik. 46 dümdüz kazacağım. Kademe kademe düşürmenizi de tavsiye ederim. 43'ten 46'ya indim. Birazdan da 46'dan 49'a, ondan sonra elmas bu arada 52'ye kadar ineceğim. 52 tehlikeli. Oralarda lav oluyor. Hocam burada 4 elmas kazdık. 5, 6, 19 elmasımız oldu. Bakın size dediğim gibi kaçta? 50'lerde 55-60 arası demiştim herhalde. Buralarda bayağı bir lav var. 49'dan kazacağım. Aynı doğrultuda. Ben şu an neredeyim? Elmasa denk geldim de garip bir yerdeyim. Kaçta denk geldim? 52. Bakın periyotlar arasında buldum. Üçer üçer ayırdım. 43'te kazdım. Şansım çok iyi olmadı. 46'da bayağı bir buldum. 49'da da bulamadım ama 52'de buldum. Tabii ben 49'da kazmaya devam edeceğim. İnanıyorum ki bir yarım stack elmasa bu videoyu bitiririz. Evet, şimdi elmas kazmaya geçtik. Diğer kazmalarım kırıldı. Aha, elmas. Kaçtayız? 49'dayız bakın dediğim gibi. 2, 4, 6, 8 tane elmas buldum. 28 elmas oldu. Şimdi ne yapıyoruz? 52'deyiz. 52'den kazacağım. Periyodu 3 aşağıya çektim. 52'ye doğru kazıyorum. Tabi şöyle de yapabilirsiniz. Mesela kazdım. Olmadı değil mi? 3'er kazdım. 55'e düştüm.
Böyle üçer üçer deneyebilirsiniz. Aha elmas. Ama ilk başlangıcınız 43 olmalı. Oradan inin. Hocam 8'i mi buldum yine? Gerçekten elinizle koymuş gibi buluyorsunuz. 55'te biraz kazıyım. Biraz kazdıktan sonra tekrar elmas. 58'e düşeceğim. Yaklaşık 1-2 dakikada 58'de kazdıktan sonra sonucu beraber değerlendirmiş olacağız. Ha bu arada like atmayı unutmayın eğer buraya kadar izliyorsanız. O zaman ne yapalım? Tersine doğru gidelim. 55'teydik, 58'e doğru kazalım. Ha elmas. 58'de de buldum. 2 3. Hocam 4 var mı? Bir 4 olursa iyi olurdu. Ben size demiştim biraz dikkatli olun buralarda kazarken. Her an sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu arada 41 elması geçtik. Yaklaşık yarım saat etmiş olması lazım. Kaydı duraklattım ama yarım saate yakın olması lazım. Kazıyorum ve bu kadar kısa sürede bu kadar fazla elmas bulduk. Ya bence taktiğin geçerli olduğunu düşünüyorum. Tabi siz de deneyip fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Discord sunucum yorumlarda like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.